Öncelikle bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerenin malıydı?
Erzurum, Hınıs.
Erzurum neresi?
Evet.
Kaç hayvanla geldin?
26 hayvanla geldik.
Kaç tane sattın?
Şu ana kadar bir 4 tane kaldı. 22 tane satışımız oldu.
Hangileri kaldı? Bunlar kaldı mı?
Aynen şu ikisi, şu simento olan, bir de şu siyah var bir tane ortada.
Buna ne diyorsun baştakine?
Ben ona 165 lira istiyorum.
Kaç kilo geliyor?
550 kiloya yakın geliyor ortalama hemen hemen.
Yanındaki
O da 500 kilo. O da 155 lira istiyorum.
simenteli.
O 525 kilo yaklaşık. Ben de ona düz 160 lira istiyorum.
Canlı baskül veriyor mu?
Canlı baskül şu an piyasaya göre eğer uyarsa neden mi?
Ne düşünüyorsun canlı baskülü?
Şu an işte bir 185 olursa şu an, pardon 285.
285.
Bir de şu siyah hayvanımız var. O arada en çok beklediğim hayvan o. Yaklaşık 580 kilo.
Buna ne diyor?
Ben ona direkt 175 bin lira para istiyorum. Temiz hayvan. Erzurum yaylasından gelmiştir.
Çok güzel mal, besili mal.
Hı hı. Yayladan 10. 11. aya kadar yaylada otlanıp ondan sonra içeri alıp besisine çekip oradan buraya getirdik.
Ondan sonra içeri aldım. Tamam. Sağ olasın, bereketli olsun, bol satış olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza kolunuza sağlık.
Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Nereden geldi?
Sivas.
Kaç mal kaldı?
3 tane var.
Toplam kaç mal vardı?
Kaç var vardı? Tam olarak sayısını bilmiyorum.
3, 4, 7, 9, 18, 20 tane mal da geldi.
20 tane malla geldi.
Piyasa nasıl dayı? Satışlar iyi mi?
Satışlar durgun bu sene ya.
Vallahi mı?
Vallahi durgun.
Bu simental hayvana ne diyorsun? Satıldı mı?
Satıldı.
Kaç kilo geliyor?
Bu da satıldı. Kardeşim söyledi, ben bilmiyorum. Çağır onu söyle. Yani.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam. Eyvallah abi, hoş geldin.
Verelim malı.
Tokat'ın malı abi.
Satışlar nasıl?
Satışlar iyi. Bu sene satışlar biraz daha iyi.
Kaç tane sattınız?
44 tane hayvan getirdik. 40 tanesini sattık. 4 tane hayvanımız kaldı.
Baskül canlı veriyor musunuz?
Canlı da veriyoruz.
Kaçtan veriyorsunuz?
Canlı kilomuz 285.
Bunlar kaldı mı?
Aynen bu kaldı. Diğer ikisi satıldı. Bu satıldı.
Kaç kilo geliyor bu?
Bu 600'e yakın. 580.
Fiyat ne diyor?
Buna da fiyat 170 diyoruz.
170. Yanındaki ne?
O satıldı.
O diğeri herhalde daha yüksek.
Aynen o 800 kilo geliyor. Onu da sattık.
Bu?
Bu da aynı 800 civarı. Bu da satıldı. Bu yan hep satıldı zaten.
Bunlar hep satıldı.
Aynen.
Canlı baskül kaçtan veriyordu?
285.
285. Nere?
Eyüp kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nerenin malı bunlar?
Tokadın.
Tokat.
Fişek gibi danalar maşallah. Fişek.
Maşallah güzel, kaliteli. Güzel, iyi beslenmiş. Bereketli olsun, bol satışlarınız olsun.
Sağ olasın.
Çoğu kurbanlık bitmiş. Buradaki kurbanlıklar da bitmiş. Karşıdakiler de bitmiş. Çoğu bitmiş. İstanbul Ümraniye Kimbaşı. Kurbanlıklar çoğu bitmiş. Bunlar da kalanlar baskül 280 lira. Tokat'tan gelmiş. Tokat malları. Malın çoğu bitmiş. Çadırlarda bir iki tane, en fazla 3 tane mal olan var. Genelde çoğu bitirmiş malını. Bugün İstanbul Ümraniye Kurbanlık Pazarındaydım. Fazla mal olmadığı için çekim yapamadım. Fazla mal kalmamıştı. Hep mallar bitmişti. Çoğu bitirmiş. Ortalama 280 civarında baskül satışı gerçekleşmiş. Fazla da dediğim gibi mal yok. Ümraniye Stadı. Hemen onun yanında. Geçen seneye nazaran hareketli geçmiş. Herkes malını satmış. Kalan çadırlarda bir iki tane mal olan var. Fazla yok. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi seyirler.